Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, bugüne kadar malumunuz birçok ders yaptık tefsir dersiyle ilgili. Tefsire yönelik bazı dersleri yapmaya çalıştık elimizden geldiği müddetçe. Bu derslerde özellikle şunu vurgulamaya çalıştık. En çok dikkat çekmeye çalıştığımız husus bir insanın inancının olması ve inancının olduğu doğrultuda ibadet etmesi gerektiğini biz burada vurguladık. Çoğu tefsir dersimizde zaten bunları söylüyorduk. Yani inancın olmadığı takdirde bir insanın yaptığı ibadetlerin boşa gittiğini, boşa gideceğini zaten söylüyorduk ki bunu bir insan kanaati olarak değil, Rabbimizin kelamı ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözleriyle, kavilleriyle, hadisleriyle burada desteklemeye çalıştık. Dolayısıyla şimdi bugüne kadar bazı hadisleri zikrettik, tefsir dersleri yaptık, Kur'an-ı Kerim'i okuduk. İnşallah yani hocam da izin verirse bir sonraki dönemde burada beraber olursak Allah'ın izniyle bir işin biraz da ilmihal boyutuna, yani artık ibadet kısmına girmeye çalışacağız ve bununla beraber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını daha iyi bir şekilde anlamaya gayret edeceğiz inşallah. Şimdi bu söylediklerimizin ışığında bir mesele var ki şu anda Müslümanların içerisinde bulunduğu zaten ayağa kayık bir dönemde, bu problemli bir dönemde bir de yetmiyor, Müslümanların bu problemleri çektiği, zulüm gördüğü, hatta Müslümanları öldüren kişilerden şu ana kadar gördükleri zulümler yetmemiş gibi bir de hala Müslüman kisvesi altında Hristiyanların yılbaşını kutlama diye bir adet çıktı, biliyorsunuzdur. Zaten son zamanlarda, son senelerde Müslümanların böyle bir amelde bulunduğunu görüyoruz. Müslümanların son zamanlarda, son dönemlerde özellikle her konuda, her açıda ibadetlerinden, imanlarından, özellikle de hayattaki meşgul olması gereken fiillerinden uzaklaştığını, feragat ettiğini ve bu insanların düşüncelerine uygun bir şekilde yaşadıklarını görüyoruz, şahit oluyoruz. Allah bizleri bundan muhafaza etsin. Çünkü bugün konuşacağımız konu tam da bunun üzerine kurulu bir konu. Bugün anlatacağımız meseleler tam da bunun üzerine kurulu bir şey. Şimdi ben öncelikle bugüne kadar yaptığımız konseptin dışında inşallah biraz bugüne kadar bazı kardeşlerimiz haddimiz olmadan bizlere soru sordu. Ben bugün size inşallah birkaç soru soracağım. O soruların akabinde, sorulardan hemen sonra da inşallah burada bir iki tane video izleyeceğiz. Belki birkaç tane video izleyeceğiz. O videoları beraber yorumlayacağız. Ve videolarda hani toplumu göreceğiz. Bu gerçekten zaten izleteceğimiz videolar biziz. İzleteceğimiz videolar içerimizde olan insanların yorumları. Kendilerinin konuştukları. Mesela burada herhangi bir kardeşime mikrofonu uzatsalar belki de kendisi aynı görüşleri serdedebilir. Dolayısıyla videoları çok iyi bir şekilde izleyelim ve kendimizi onların yerine koyarak inşallah meseleleri anlamaya çalışalım. Tabii bir de şunu da söyleyeyim.
Videoyu açacağımız zaman inşallah izleyeceğiniz videoları yükleyen kanal ya da herhangi bir, yani bu videoları işte sokak röportajını yapan kişiler bizi ilgilendirmiyor. Biz sadece videonun içerisindeki bilgiyle meşgul olalım inşallah. Şimdi biz inşallah burada iki meseleye değineceğiz. Birincisi öncelikle Noel'in ne olduğuna, yılbaşının ne olduğuna ve sonrasında da Noel ve yılbaşının arasındaki farka değineceğiz. Peki neden Noel ve yılbaşının arasındaki fark diyorum? İnşallah şimdi anlayacağız. Şimdi ilk sorumuz, Noel nedir? Herhangi bir görüşü olan var mı? Bilgisi olan var mı?
Noel babaları var.
Tamam, evet, doğru. Tamam, güzel, güzel. Yani ne biliyorsak söyleyelim inşallah.
Çocuklara hediye falan veriyor yılbaşında.
Evet. Değil mi?
Başlangıcı da güzel. Yani çocuklar üzerinde.
Tamam. Tabii, değil mi hocam? Var mı başka Noel'le ilgili bir bilgisi olan?
Hazreti İsa'nın doğumdur hocam.
Yani Noel bunun için mi kutlanıyor diyorsun?
Aynen. Hazreti İsa falan böyle şey no olmayabiliyor.
Evet, doğru. Doğru, doğru. Yani ne biliyorsak söyleyelim inşallah Noel'le ilgili.
Sıkıntı yok. Güncel hayatın içinde olan neler varsa.
Evet.
Yani hayalden çıktı bu bir şey.
Aynen öyle. Değil mi? Hayalden çıktı. Peki bu neye dayanıyor? Biraz ona bahsedeceğiz. İnşallah. Bir de şimdi şunu sorayım. Bir de yılbaşı nedir diyelim. Şimdi Noel dedik, bir de yılbaşı var, tamam mı?
İsa doğum.
Bu Noel'di. Şimdi bu bahsettiğin Noel. Peki yılbaşı ne? Başka var mı görüşü olan?
Christmas gün diyorlar ya. Yani Christmas.
Güzel. Güzel. Tamam. Peki bunun sebebini biliyor muyuz? Neden resmi bir gün?
Miladi takvimin başlangıcı kabul ettikleri için.
Evet. Peki şimdi biz buna bir açıklama getirelim. Ondan sonra bir Müslümana sorulabilecek en güzel sorulardan bir tanesini soralım. Şimdi birincisi, Noel nedir dedik az önce. Şimdi bunun tanımını şöyle yapalım. Her yıl miladi takvime göre 25 Aralık'ta, 25 Aralık tarihinde. Bakın, miladi takvime göre 25 Aralık tarihinde kutlanan Hristiyanların bayramı. Böyle kısa bir tarif yapalım. Yani tafsilatı için inşallah Wikipedia'dan bakabilirsiniz. Yılbaşı nedir dedik. Yılbaşı ile ilgili de hemen şöyle bir tanım yapalım. Bu da yine miladi takvime göre 31 Aralık'ı 1 Aralık'a bağlayan gece, değil mi? 31 Aralık'ı 1 Ocağa bağlayan gece. Şimdi bu geceye ne deniyor? Yılbaşı gecesi deniyor. Şimdi yılbaşı ile ilgili şöyle bir soru soruyorlar. Ben öncelikle oradan gireyim. Diyorlar ki bazıları, yani diyor ki Noel farklı, yılbaşı farklı. Biz yılbaşını kutlamıyoruz diyorlar. Biz diyorlar ki Noel'i kutlamıyoruz diyorlar. Estağfurullah. Çünkü hani Noel Hristiyan bayramı dedik ya. Noel Hristiyan bayramı ve biz Noel'i değil yılbaşını kutluyoruz diyorlar. Şimdi buradan da diyorlar ki yani kendilerine göre dini bir kaynak uydurup bunun üzerinden yılbaşını kutlamaya kalkışan kişiler için inşallah burada güzel bir açıklama yapacağız. Peki nedir bunun açıklaması? Şimdi ne dedik? 25 Aralık'ta bunların bayramı değil mi? Hristiyanların bayramı. Dolayısıyla birisi Hristiyan ya da yani Müslüman olmayan birisinin bayramını kutladığında ne olur? Onun gibi olur. Neden sorusuna birazdan zaten geniş bir şekilde cevap vereceğiz. Peki bundan hadi yırtamadı kendisini yılbaşına. Yani biz yılbaşı kutluyoruz diyerek kendisini yırtmaya çalıştı bu olaydan. Şimdi 31 Aralık'ı 1 Ocağa bağlayan gece dedik ya. Peki bunun manası nedir? Yılbaşının manası nedir? Şimdi ona bakalım. Neymiş? Yılbaşı Julien takvimine göre, yani Romalıları biliyorsunuzdur.
Değil mi? Bir başka bir sözüyle evet Bizans İmparatorluğu diye tanımayan kardeşlerim olursa Julien takvimine göre Hristiyanlık öncesi Roma'da Ocak ayının da adının verildiği geçit ve başlangıç tanrısı Janus'a adanmış, tamam. Janus diye bir tanrı edinmiş bu şahsiyetler. Tabi Hristiyanlıktan önce böyle bir tanrı edinip bu tanrı dedikleri puta adadıkları bir gün. Yılbaşı diye uydurdukları kendilerinin belli bir günleri, yani bayram dedikleri. Şimdi sizce bu ikisi arasında bir fark var mıymış? Teoride ne kadar söyledikleri sözde bir şey olsa da, farklılık olsa da bu arkadaşlar ne kadar kendilerini bu olaydan temiz çıkarmaya çalışsalar da gördüğünüz gibi teoride hiçbir fark yok. Yani olay açısından söylüyorum. Birisi de başka insanların taptığı, Müslüman olmayan kafirlerin kendi bayramları diye kutladıkları gün. Diğeri ne? O da Hristiyanlardan da önce bir putun üzerine adanmış bir bayram, bir gün diyelim inşallah. Şimdi biz bir soru soracağız inşallah burada. Bu soruyu da videoları izledikten sonra cevabını vereceğiz. Şimdi ben buna inşallah güzel bir cevap şeyi bekliyorum. Eğer kesin bilen, kesin emin olan varsa inşallah söylemese çok iyi olur. Biraz daha şey olsun, merak olsun inşallah. Şimdi tevhid nedir?
Sadece Allah'a ibadet abi.
Güzel, güzel. Başka var mı? Tevhid nedir? Yani
Yani birinci diyoruz. Bir tek.
nedir?
Birliği mi? Birlik.
Tamam, güzel. Başka var mı? Tevhid. Yani bu anlamın içerisinde, tevhid kelimesinin içerisinde mesela aklımıza ilk ne geliyor? Nasıl bir şey geliyor?
Vahit bir şey. Yani tek bir şey.
Güzel.
Allah أو خالق شو
Yaradan.
خالق.
Yaradan.
Bir Türk'ü yaradan.
Yaratan başka bir yaratan yani Allah.
Kabul etmemek.
Ha.
Abi uluhiyet ve rububiyet hem var. Uluhiyet.
O tafsilat. Orası ayrı.
Hocam
İsa.
Arapçada vahid bir anlamından gelen tevhid değil mi?
Güzel. Tamam. Çok güzel. Kökü oradan geliyor değil mi? Hatta ben babını da söyleyeyim. Vahhade yuvahhidu tevhiden. Üçüncü bab değil. Tef'il babından geliyor. Aynen. Tef'il. Evet. Tef'il babı. Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar inşallah biz bu soruyu bir de bakalım toplum nasıl cevap vermiş, bir de onu izleyelim inşallah. Evet. Az önce videoları izledik değil mi? Videoların hepsinde gördük. Şimdi kendisine Müslüman kisvesi vuran birisi, ben Müslümanım diyen birisi ne yapar? Allah'ın kitabıyla yönetilmek ister değil mi? Dolayısıyla yani sadece bu kitapla yönetilmek istediğini, şeriatla yönetilmek istediğini vurgulamak zaten zorunda. Ben Müslümanım diyorsa bunu söylemek zorunda. Ne demiştik diğer derslerimizde? Onun bir kez altından geçelim. Her ders dediğimiz gibi bakın, bir Müslüman asla şunu yapamaz. Rol yapayım ya da takiye yapayım, karşıdakiler gibi görüneyim ama içimden içimden İslam'ı yaşayayım. Böyle bir anlayış olmaz. Böyle bir anlayış sonuç vermez.
Ben şu şeyi söylüyorum mesela, bazı şahıslar bunu yaptığında bunun delillendirmesini yaparken delili çok ama tek şunu soruyorum. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şu an yaşasaydı sizce şeriatı mı isterdi? Allah'ın kitabıyla, Allah'ın kurallarıyla yönetilmeyi mi kendisi isterdi? Yoksa şu anki devletin kurallarıyla yönetilmek mi isterdi? Sizce? Ya bunu tartışmaya gerek var mı? Değil mi? Bunu tartışmaya hiç gerek bile yok. Bu devletin, bu halkın içerisinde bulunan kim varsa, hangi Müslüman varsa bu neyden kaynaklanıyor? Cehalet değil mi? Bu izlediğiniz videoların tamamı ile ilgili bir yorum yapacak olursak nedir? Cehalet. Değil mi? Cehaletin giderilmesi gerekiyor. Bakın bu ülkede 1 milyon dini görevli var. Yani bu ilahiyat talebesinden tutun da ta şeye kadar İmam Hatip, müezzin, Kur'an kursu hocaları veyahut da medresede görevli olan insanlar. Düşünebiliyor musunuz? 1 milyonun üzerinde bir rakam söyledim size. Bakın bu kadar kişi ve 83 milyon insan var değil mi bu ülkede? Kişi başı 8 kişiye eğer İslam'ı anlatabilseydi şu anda biz bu durumda değildik zaten. Biz bu konuları şu anda konuşmuyorduk bile. Peki dönüp baktığımızda ne görüyoruz? Nasıl bir anlayış, nasıl bir zihniyet görüyoruz Müslümanlarda? Yani dini bir tek kendim yaşayayım, kendim anlayayım. Hatta ve hatta bazıları soruyorlar işte hocam gidip de kendi ibadetlerimi bir ücra bir köşeye çekilip de orada ibadetlerimi yerine getirsem. Olmaz kardeşim, olmaz. İnşallah bir sonraki dersleri sakladığım için burada zikretmeyeceğim bir ayet var. Ayetin inşallah tefsirini yapacağız. Meal olarak da işte size kısa bir şekilde söyleyeyim. Yani Allah ilim verdiği kişilerin ilmini gizlemesini çok büyük bir günah olarak addediyor Kur'an-ı Kerim'de değerli kardeşlerim. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'de bir hadisi var. Kim bildiği bir şeyi gizlerse kıyamet günü ağzına ateşten gem vurulur. Arapça kısmını zikretmedim. Dediğim gibi yani biz eğer bir şeyi biliyorsak bunların tamamını insanlara anlatmakla mükellefiz. Tabi bunu şeye söylüyorum, yani ilahiyat camiasından tutun da din görevlilerine kadar aklınıza gelebilecek din üzerine konuşan bütün görevliler için bunu zikrediyorum. Yani şu anda şöyle bir anlayış asla ve asla olmaması, bulunmaması gerekiyor. Özellikle burada ilahiyat okuyan şeyler var kardeşlerimiz ama kesinlikle kendilerinde böyle bir görüşün olmadığını bilerekten söylüyorum. Bazı ilahiyatçıların çok değişik düşünceler içerisinde olduğunu görüyorum. Misal geçenlerde duydum. Kur'an-ı Kerim'i şöyle diyor mesela. Günümüzde Kur'an-ı Kerim'in hükümlerini, örneğin hırsızın elinin kesilmesi meselesini diyor ki biz şu anda bu hükmü gelin şu şekilde uygulayalım. Hırsızı hapse atalım. Peki dedim, bizim dayanağımız ne dedim? Yani Kur'an-ı Kerim dedi. Peki Kur'an-ı Kerimse Kur'an-ı Kerim'de yazan ayette nasıl geçiyor? Hırsızın elinin kesilmesi değil mi? Belli şartlarda olsun. Bu kişinin elinin kesilmesi şer'an değil mi? Peki bu şahıslar ne diyorlar? Gelin günümüz şartlarına göre bunu uygulayalım. Peki size bir şey söyleyeceğim. Günümüzün şartlarına göre neymiş? Hapse tıkayacağız değil mi? Hapse tıkanıyor bu şu anda. Doğru mu? Şu anda ne yapıyorlar? Hırsızları hapse atıyorlar. Peki hırsızlık çok mu düştü? Hatta ben istatistiksel hocam verileri getirecektim. Keşke getirseydim. Yani grafiği biliyorsunuzdur. Grafikte sürekli şu şekilde artmak. Peki sebeplerine değinelim mi? Yani kısaca hiç şey yapmadan, konumuzu bölmeden inşallah. Sebebi şu. Bu arkadaşın meselesini çürütmek için anlatıyorum. Cezaevlerinde bu şahısları, hırsızları, masaları, yemekleri, kahvaltıları bulunacak şekilde barındırıyorlar bu kişileri. Yani Hırsız dediğiniz bu yani. Bu adamı orada hapiste tutarak sadece ve sadece kinini kazanmak veyahut da bu adamın daha büyük planlar yapmasını sağlamaktan başka hiçbir şey yapmıyorlar. Hatta ödül değil mi kardeşim? Şu anda ekmeği bulamayan insanlar için ödül değil mi? Hapishaneye girmek, cezaevine girmek. Büyük bir ödül. Kahvaltısı, yemeği ya da dışarıda hani bizim sahamız var ya, basket sahası, futbol, voleybol sahası, tamamını değil mi? Sıcak bir ortam. Yani bizim hani yurtta belki bulamayacağımız belki hani özellikle elhamdülillah biz burada gayet iyi durumdayız ama belki o kadar yani iyi durumdalar. Kendileri için söylüyor. Ve yani bir insan niye yapmasın ki bu hırsızlığı diye sorası geliyor insanın. Veyahut da kardeşim bir insan bir kıza, küçük bir kıza, 3 yaşındaki bir kıza niye tecavüz etmesin diye sorası geliyor insanın. Çünkü bunların hükümleri bu olaylardan alıkoymuyor. Değil mi? Bunlara herhangi bir yaptırım olmadığı için. Hatta ben buna teşvik diyorum. Sizce de öyle değil mi? Yani bunlar teşvikten başka bir şey mi? Bakar mısınız yani bir insanın bu hatayı yapması için, bu suçu işlemesi için daha nasıl bir ortam oluştururlar? Bu bir ödüldür. Peki biz diyoruz mesela hırsızın elinin kesilmesi değil mi? Değerli kardeşlerim bakın, hırsızın elinin kesilmesi, eğer o hırsızın eli kesilirse bir ümmet rahat eder. Bakın bir ümmet rahat eder. Hırsızlığı yapmaya kimsenin yüreği yetmez. Değil mi? Ve aynı şekilde bu birilerine de ibret olur. Kimse de bunu yapmaya kalkmaz. Bir de yani Müslüman bile yapsa bunu. Ya Müslüman haram işlemez mi? Günah işlemez mi? Bir kısmı işler değil mi? Yani bütün Müslümanların tamamı iyidir diye bir kavram hiçbir, bakın tarihin hiçbir döneminde olmamıştır. Hiçbir döneminde olmamıştır. Dolayısıyla birimiz günah işleyecek, birimiz sevap işleyecek ve birimiz cehennem, birimiz cennetle mükafatlandırılacak. Bu ta ki dünyanın başından sonuna kadar böylesine. Şimdi biz ne dinledik şu ana kadar? Milli Piyango değil mi? Ne dinledik? Yılbaşı. Bakın bununla ilgili konuşan bütün abilerimiz, kardeşlerimiz biraz belki hani komik geldi bize ama kişiler milli piyango ile ilgili ne diyeceklerini bilemiyorlar. Haram olduklarını bak, haram olduğunu kendileri de biliyor ama illetini bilmediklerinden ötürü, benim kanaatimce yani. Kendileri illetlerini bilmediklerinden ötürü veyahut da neden haram bu sorunun cevabı olmadığı için bu insanlar ne yapıyorlar? Cevapları veremiyorlar. Tevhid meselesinde de aynı şekilde. Tevhid nedir? Bak abimiz ne güzel anlattı değil mi? Ne kadar memur olduğu için geri durmaya çalışsa da bir şeyin, bakın bir şeyin bir ve tek olduğunu söylemek. Böyle itikad etmek. Bu şekilde inanmak. Bir şeyin tek ve bir olduğuna inanmak. Abimizin de hani az önce söyleyen adam var ya, o da dedi ya işte Allah'tan başka hiç kimseye hani ilah olarak bakmamak. Ben özet olarak geçiyorum. Ve şeriat olarak da Allah'ın hükümlerine inanmak. Tamam mı? Değil mi? Tevhid dediğimiz kavram bu. Yani bize mikrofon uzatıldığında inşallah cevap verebilecek bir ilmimiz olsun diye burada uğraşıyoruz. Burada toplanıyoruz inşallah. İnşallah bu sorunun cevabını verebilecek kadar burada bir şey öğrenecek olursak da ne mutlu bize. Ne mutlu.
Burada da verelim.
Evet.
Mikrofonda değil bir öbür tarafta da lazım olacak.
Aynen öyle hocam. Yani biz de zaten dua istiyoruz yani inşallah bu tefsir derslerinde kardeşlerimizden. Dediğimiz gibi tevhidi bu şekilde açıkladık. Bakın Noel ve yılbaşı arasında hiçbir fark olmadığını anladık burada değil mi? Yani Noel'in Hristiyanların bayramı olduğunu, yılbaşının da bir puta adanan gün olduğunu burada anladık değil mi? İkisinin de kutlanması aynı şey. Ne olursa olsun. Şimdi gelelim hemen delillere. Ne diyoruz? Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum.
Burada ayetleri vereyim. İnşallah ayetleri okursam bayağı uzar. Zümer suresi 7. ayet. İnşallah not olarak almak isteyen olursa. Ali İmran suresi 89. ayet ve Mumtehine suresi 1. ayette bunlar tafsilatlı bir şekilde zikredilmekte Rabbimiz tarafından. Biz sallallahu aleyhi ve sellemin sözüyle gidelim. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhu. Ne demek? Kim bir kavme benzerse işte o da onlardandır. Fehuve minhu. O da onlardan. Bu hadis Ebu Davud'un Libas kitabında geçer. Tirmizi'nin İstihzan, daha doğrusu İstihzan bölümünde geçer. Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde geçer. Musannef Abdurrezzak'ın kitabında geçer. İbni Ebi Şeybe'nin Musannef'inde geçer. Buhari'nin kitabında geçer. Değil mi? Müslümanların en büyük hadis kitabı. Buhari'nin Enbiya bölümünde geçer ve Müslim'in de İlim bölümünde bunlar geçmekte. Şimdi bu kadar, yani 7 tane size sadece büyük kitap saydım. Yani hadis kaynağı saydım. Bu hadis kaynaklarının tamamında buna sahih denmiştir. Yani şimdi ne anladık? Bu hadis öyle bir hadis ki ümmetin tamamı bununla amel etmiştir. Bir Müslümanın da, şu anda günümüzde bulunan bir Müslümanın da ya işte önceden böyleydi şimdi böyle deyip de Kur'an-ı Kerim'i bir köşeye koymaktansa ya da hadisleri bir köşeye koymaktansa zamanın her anında, her vakitte İslam'ı yaşaması gerekiyor. Bu hadisleri, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini yaşaması gerekiyor. Değil mi? İnşallah bu ayetlerin ışığında yılbaşına çağıran kutlamalara, Noel'e çağıran kutlamalara, bunu yapan programlara, uygulamalara, sizleri bu şekilde çağıran arkadaşlarınıza, insanlara tepkinizi koyun. Gitmeyin. Yani hakaret edin ya da bu insanların karşısına çıkıp da işte kötü söz söyleyin demiyoruz burada. Bu tekliflerin tamamını reddedin. Müslümansınız. Müslümanız elhamdülillah, değil mi? Madem öyle gelin bu sözün hakkını verelim inşallah. Son olarak bir de burada şey yapalım. İmam Rabbani'den bir de İbn Kayyım el-Cevziye rahimehullah'tan inşallah buradan iki tane alimle beraber onların sözlerini de zikrederek bitirelim. Şimdi İmam Rabbani diyor ki kendi mektubatının 3. cildinin 41. sayfasında diyor ki Müslümanların cahilleri, az önce bahsedilen cahil yani kötü bir anlamda değil. Bilmiyorlar insanlar. Peki biz ne yapacağız? Feselu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Değil mi? Yani bilmiyorsanız, eğer bilmiyorsanız bir bilene sorun ayetine tabi olaraktan bilenlere soracağız ve öğreneceğiz. Müslümanların cahilleri kafirlerin yaptıklarını yapıyor ve bu günleri Müslüman bayramı zannediyorlar. Ve kafirler gibi birbirlerine hediye veriyorlar. Eşyalarını, sofralarını kafirlerin yaptığı gibi süslüyorlar. O geceleri başka gecelerden ayırt ediyorlar. Yani başka gecelerde yapmadıklarını bu gecelerde yapıyorlar diyor. Bunların tamamı şirk. İmam Rabbani diyor ve küfür diyor ve bu şekilde sözlerini bitiriyor. İbn Kayyim el-Cevziye de tek bir cümleyle diyor ki kafirlere mahsus bayramları tebrik etmenin hükmü kendisine göre küfür olarak görülmese bile kesin olarak haramdır demiştir. Bakın size iki tane uç fetvayı söyledim. Birisi küfür olduğunu, şirk olduğunu söylerken diğeri de bunun haram olduğunu söylemekte. Ulemanın cumhuru yani geneli küfür olduğu üzerinde ittifak etmiştir. Aman diyelim bu tür amellerden, bu tür işlerden, Müslümanın yapmayacağı bu işlerden uzak duralım. İnşallah onların tafsilatlı bir şekilde açıklamasını yaparız. Velhamdülillahi Rabbil alemin.